Merhaba arkadaşlar, Duman Akademi kanalıma hoş geldiniz. Sizlere şimdi Karekök yayınlarından rutin olmayan testinden arkadaşlar 20. testten üslü köklü ve çarpanlarından sorular çözeceğim arkadaşlar. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Bir sayı örüntüsünün ardışık terimleri arasındaki fark sabit ise bu örüntüye aritmetik sayı dizisi denir diyor. Aritmetik sayılar arasındaki farklar nedir arkadaşlar? Sabittir. A ile B arasındaki fark B ile C arasındaki farka eşittir. B eksi A eşittir C eksi B demektir. Buradan 2B eşittir A artı C olur. Buradan arkadaşlar 2B eşittir A artı C 2 çarpı karekökün içinde 43 artı K eşittir. Karekökün içinde 4 artı K artı karekökün içinde 100 artı K işleminden her tarafın karesini alaraktan bu işlemi yapabilirsiniz. Ama ve lakin ben bu işlemi yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü işlemler çok uzun, sayılar çok kötü geliyor. Kötü sayı ama yani güzel olsa, sayılar güzel olsa yapılabilir mi? Yapılabilir tabii ki. Şöyle de düşünebiliriz arkadaşlar bu soruda. En güzel olan çözümü, en pratik, en öğrencinin sevdiği çözümü sona bırakacağım tabii. Şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi biz aritmetik diziler arasındaki farkın eşit olduğunu biliyoruz. Tamam. Şimdi bunlar kareköklü ifadeler. Kareköklü ifadeler biraz cins. O yüzden kareköklü ifadeler olmaması için B'nin karesini alsam, A'nın karesini alsam, birbirinden çıkarsam. B'nin karesi 43 artı K, karekök gitti 43 artı K, A'nın karesi 4 artı K çıkarttık 39 oldu. Aynı şeyi burası için de yapsam C'nin karesi eksi B'nin karesi 100 artı K'dan 43 artı K'yı çıkarttım 57 yaptı. Burada arkadaşlar iki kare farkı şeklinde yazsam B eksi A çarpı B artı A eşittir 39. Burada yapsam C eksi B çarpı C artı B eşittir 57 olsa. Şimdi burada arkadaşlar B eksi A var. B eksi A iki terim arasındaki ardışık iki terim arasındaki fark değil mi? Ortak fark değil mi? Aritmetik dizilerdeki ortak farka D diyelim. D çarpı B artı A. B artı A. B'yi de arkadaşlar birbiri cinsine yazabiliriz. Zaten buna bir ardışık terim ekleyince tamamdır. A artı D demektir. Yani B ikinci terim değil mi? Birinci terim olan A'ya D eklerseniz hemen ikinci terimi bulursunuz. A artı D. Burası da A var. 2A artı D. Arkadaşlar buraları anlamıyor olabilirsiniz. Çünkü belki burada dizi bilgisine sahip değilsiniz. Şu yaptığım işlemleri belki anlamıyor olabilirsiniz. Ama diziler bilgisine sahip olan birisi anlıyordur şunu. C eksi B, C ile B arasındaki farkı çıkarttığım zaman D olur. Aynı şekilde C artı B, C ikinci terim. Öyle desek B artı D olur arkadaşlar. O da 2B artı D olmuş olur. Bu da 57. Şunlara baktığımız zaman D çarpı 2 artı D 39. D çarpı 2B artı D 57. İkisinde de D var. Hem 39 hem de 57'nin böleni kim var arkadaşlar? 3 vardır arkadaşlar. O yüzden D buradaki ardışık terimler arasındaki ortak fark 3'tür. 3 dersem ben hemen diğerini de bulmuş oluyorum. A'yı da bulmuş oluyorum. 2A artı D de buradan 13 geliyor. D 3'tü. A da buradan 5 olmuş oldu. A'mız 5. A 5 olunca da zaten arkadaşlar Karesini aldığımız zaman 5 eşittir. Karekök içinde 4 artı k 5'tir, her tarafın karesini alınca 4 artı k 25, k buradan 21'dir. Şimdi bunların hepsini unutun arkadaşlar. Bu çözdüğümüz yöntemlerin hepsini unutun. Hepsini derken zaten iki tane yöntem yaptım. Bir tanesini tam yapmadım. Diğerini size bıraktım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Burada zaten ardışık terimler arasındaki farklar eşit olacak. Yani bunların karekök olmaması lazım. Karekök iki terim arasındaki farkları eşitlemek çok zor yani. O yüzden K'ya 6 verdiğinizde kök 10 çıkmaz. Bu geç. 21 verdiğinde düşünsene, 21 verdiğinde kök 25 ne olur? 5. 21 verdiğinde kök 64 8. Bak çıktı. 21 verdiğinde kök 121 11. Bak ardışık terimler arasındaki fark da ne oldu? 3 oldu. Direkt K'nın 21 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir diğer sorumuza bakalım. A ve B rasyonel sayıların sayı doğrusu üzerinde yerleri gösterilmiştir. Buna göre A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Kök 3 değeri yaklaşık olarak 1.7'ye eşittir. 1.7'nin karesini aldığınız zaman, 17'nin karesini aldığınız zaman 289 yapar. 1.7'nin karesini aldığınız zaman 2,89 yapar. Kök 3'ün karesini aldığınız zaman 3 yapar. Yani kök 3'e en yakın, en yaklaşık değer 1.7'dir. 1.72 olur, 73 olur. O çok önemli değil. 1.7'dir yaklaşık olarak. 1.8 olduğu zaman 1.8'in karesini aldığınız zaman 3,24 yapıyor. 3'ü geçiyor. Gerek yok arkadaşlar. 1.7'ye daha yakındır. A değeri yaklaşık olarak. Pardon, A değil. Kök 3 değeri yaklaşık olarak. Yanlışlık olmasın şurada. Bu 1.7'ye yakındır. Bu 2 kök 3 2 katı. Bu 3,4'e yakındır. 3,4'ten de daha büyüktür. Bu da 3 kök 3 3 katıdır. Bu da 5,1'e daha yakındır. 5,1'den birazcık daha büyüktür. Yani 3'ün 5'in hesabını burada yapmayalım arkadaşlar. Küçük değerler bunlar sonuçta. A artı B toplamı hangisine eşit olabilir diyor. Şimdi 24 bölü 7 nedir? 4 kere 7 28 yapar. O zaman 3 küsürdür bu. 3 küsür. Arkadaşlar bir defa B'nin kendisi zaten 3,4'ten büyük. Yani 3,5. Bir de A ile topluyorsunuz. Yani 3 küsür olma ihtimali var mı? Yok. A dediğimizde zaten 1.7'den büyük olan bir şey. Yani geçiyor. En küçük değerlerini bile verseniz 5 oluyor arkadaşlar. Yani buna 3,4, buna da 1,7 verseniz toplasanız 5,1 oluyor. En küçük değerleri bile öyle oluyor. Yani bu olma ihtimali yok. 12 bölü 5 nedir? 2 küsürdür. 2 küsür hiç olamaz. 3 küsür olmadığı yerde 2 küsürün hükmü olur mu? 19 bölü 2, 19 bölü 2 9 küsürdür. Bu bir beklese. 3 bölü 2 zaten 1,5'tur. Bu da hiç olamaz. 25 bölü 3'e bakalım. 25 bölü 3 de 8 küsürdür. Şimdi arkadaşlar iki şık var. Ya 8 küsür ya da 9 küsür. Hangisi? En büyük olarak düşünsek bir defa B'yi 5.1, A'yı da 3.4 bile düşünsek en büyüklerine diyorum. Düşündüğümüzde bir defa 8.5 oluyor. Bunlardan da daha küçük. 8 küsür olduğu kesin arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz.
Hemen diğer örneğimize bakıyoruz. N bir pozitif tam sayı olmak üzere. Arkadaşlar x'in üzerinde sol tarafta n var. Yukarıda. Burada bir tanım var. Bu tanıma göre soruları yapacaksınız. Çünkü bu soruların devamlı tipleri değişir. Sınırı yoktur bunun. Ne yapmış sayıya? 1 eklemiş, 2 eklemiş, gidiyor gidiyor gidiyor. Ne eklemiş? En sondaki yukarıda ne sayısı varsa en son onu ekliyor. Böyle tanımlanıyor diyor. Örnek veriyor. Örneğin 1'e 1 ekleyecek, 2 olacak. 1'e 2 ekleyecek, 3 olacak. 1'e 3 ekleyecek, 4 olacak. 1'e 4 ekleyecek, en son 5 olacak ve çarpımı. O zaman bu ifadeyi nasıl yapıyoruz? Buradaki sayımız kim? Kök 5 eksi 3. Ne yapıyorum ben? 1'den 5'e kadar değerleri ekliyorum. Kök 5 eksi 3'e 1 eklediğim zaman ne olur? Kök 5 eksi 2 olur. Oraya lütfen dikkat edelim. 1 ekliyoruz önce. Direkt 1 ekleyerek başlıyoruz. Kök 5 eksi 2. Sonra kök 5 eksi 3'e 2 ekliyoruz. Kök 5 eksi 1. Kök 5 eksi 3'e 3 ekliyoruz. Kök 5. Paranteze gerek yok ama kök 5 artı 1. En son 5 ekleyeceğiz arkadaşlar. 5 eklediğimizde de en son kök 5 artı 2 oldu. Bunların çarpımını soruyor ve eşlenik ifadeler. Dikkat edersek kök 5 eksi 2 ile kök 5 artı 2'yi çarparız. 5 kök 5 çarpı kök 5 5, 5 eksi eksi 2 çarpı artı 2 4, 5 eksi 4'ten 1 oldu. Şunların çarpımı 1 oldu. Kök 5 eksi 1 ile kök 5 artı 1'i çarpalım. 5 eksi 1'den o da 4 oldu. Bir de burada ne var? Kök 5 var arkadaşlar. Çarparsak 4 kök 5 olur. Evet, bu sorumuzdayız. Yukarıdaki şekilde bulunan her bir kutudaki sayı kendisinin altındaki iki komşu sayının çarpımının kareköküne eşittir. Buna göre en üstteki kutuda aşağıdaki sayıda hangisi bulunur? Örneğin buradaki 12 sayısı arkadaşlar kendisinin altındaki iki komşu sayının çarpımının, yani buraya mesela x dersek bunların çarpımının kareköküne eşitmiş. 36 ile x'in çarpımının karekökü 12'ye eşitmiş. Buradan 36 çarpı x eşittir. Karesini aldığımda 12 çarpı 12 yapıyor. Sadeleştirdiğim zaman 36 12. Burada 3 kaldı. 3 ile 12 sadeleştirdiğim zaman 4 kaldı. X'in buradan ne geldiğini gördüm. 4 geldiğini gördüm. X 4'müş. Siliyorum hemen x'in 4 olduğu yere. Buraya 4'ü yazıyorum. Şimdi 4 ne arkadaşlar? Şimdi 4 şuradaki sayıya da ne diyelim? A diyelim arkadaşlar. A ile 256'nın çarpımının karekökü bize neyi verecek? 4'ü verecek. Yani A çarpı 256 eşittir 16'yı verecek. A buradan 16 bölü 256'dan 1 bölü 16 olmuş olacak. A'yı da bulduk arkadaşlar. Bunu da siliyorum. Hemen şuraya diyelim. Buraya da B diyelim. B ile 1 bölü 16'nın çarpımı bize neyi verecek? Karekökü 36'yı verecek. Karekök 36'yı verecek. O zaman B ile 1 bölü 16'nın çarpımı 36'nın karesini vermiş olacak.
36'nın karesini vermiş olacak arkadaşlar. O zaman B de buradan bu 16 çarpı 36'nın karesi 4'ün karesi çarpı 36'nın karesi diye yazalım. 144'ün karesi geliyor ama gerek var mı? Yok. Şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Burada C diyelim. C nedir? C sayısı da 1 ile B'nin çarpımının kareköküne eşittir. O zaman C eşittir karekökün içinde 1 çarpı B neydi? 4'ün karesi çarpı 36'nın karesi olduğu için kolaylıkla çıkartalım. 4'ün karesi karekökten 4 diye çıkar. 36'nın karesi de 36 diye çıkar. Yani şuradaki C 4 çarpı 36 olur. Bunu da silelim hemen. Burada 144 yazalım hatta. 4 çarpı 36 144. Gerek yok da neyse gerek önemli değil. Buraya da ne diyelim arkadaşlar? Hepsini kullandık. Önemli değil. X diyelim yine tekrardan. Hemen şuradaki X nedir? X nedir? 144 ile 36'nın çarpımının kareköküdür. X o zaman buradan kök 144 12 diye çıkar. O kök 36 da 6 diye çıkar. O zaman burası 72 olur arkadaşlar. Hemen onu da işaretleyelim. 72 oldu. Hemen buraya da A diyelim arkadaşlar. Tekrardan bir daha A diyoruz. Onu da yeşille yazalım. Ne diyoruz A'ya? A sayısı nedir? Karekökün içinde 72 çarpı 12'dir. Buradan A ne olur arkadaşlar? 72 36 ile 2'nin çarpımıdır. 12 de 6 ile 2'nin çarpımıdır. 36 6 diye çıkar. Bu gitti. 2 tane 2 var. O da 2 diye çıkar. Ama 6 çıkamaz. O zaman buradan 12 kök 6 olur arkadaşlar. Biraz işlemsel ifade tane tane takip ederseniz yaparsanız işlemi yanlış olmaz. Diyor ki Babillilerin karekök bulma yöntemi genel terimi. Arkadaşlar Babillilerde matematik gelişmiş tabii ki. Çok gelişmiş gerçekten. Burada xn artı 1 eşittir 1 bölü 2 çarpı xn artı a bölü xn. N'e buradan 1'den sonsuza kadar değerler verebiliyorsunuz diyor. Olan dizinin terimleri kök a sayısına gitgide yaklaşır. Yani kök 5'in yaklaşık değerini bulma yöntemi arkadaşlar. Kök 5'in yaklaşık değeri 3. terimde kaç olarak bulunur diyor. Şimdi ben burada n'ye 1 verirsem, bakın birinci terim 2'ymiş. X1'in 2 olduğunu söylüyor. Bu dizinin birinci terimi olsun. Kök a yani kök 5'in yaklaşık değerini bulacağız. A da buradan 5 demektir. A yerine 5 yazacağım. N yerine direkt 1 yazarak başlıyorum. N yerine 1 yazarsam x2 eşittir 1 bölü 2 çarpı x1. x1 artı 5 bölü x1 ama x1 ne? 2 idi. Gerek var mı bir daha x1 yazmaya? Bence gerek yok. Hemen silelim şunu.
X1 yerine 2 yazıyorum. 2 artı a nedir arkadaşlar? Kök 5 olduğu için a 5'tir. 5 bölü 2'dir. Buradan 2 kere 2 4, 4, 5, 9 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den 9 bölü 4. X2'yi bulduk. N yerine 2 yazıyorum bu sefer. N yerine 2 yazarsam x3 olur. X3 eşittir 1 bölü 2 çarpı n yerine 2 yazdığım için x2 oldu. X2 zaten neydi? 9 bölü 4'tü. Artı 5 bölü 9 bölü 4. O zaman 5 çarpı 4 bölü 9 demektir. Birinci terim aynı yazılır. İkinci terim ters çevirip çarpılır. 1 bölü 2 çarpı 9 bölü 4 artı 20 bölü 9 arkadaşlar. İşlem yapacağız. Burada 9'la burayı da 4 ile. Ne oldu? 81, 80, 161 bölü 36. 2 ile çarptık. 161 bölü 72 olmuş oldu. Sadece biraz işlem. ABCD pozitif reel sayılar olmak üzere aşağıdaki şekil. Bu şekilde tanımlanmış arkadaşlar. İlk yukarıdaki ifadelerin kareköklerini alıp topluyorsunuz. Alttaki ifadeleri de çarpıyorsunuz ve eşitliyorsunuz. Olduğuna göre y'nin x cinsinden değeri kaçtır diyor. Buradaki adımın yukarıdaki tanımına göre şu ifadeyi bir düzenleyelim. Ne yapıyoruz? Yukarıdaki ifadelerin kareköklerini alıp topluyoruz. Kök 20 artı kök 12 eşittir 2 çarpı x diyoruz. Burası 2 kök 5, burası da 2 kök 3 oldu. Eşittir 2 çarpı x'ten 2 ortak parantezini aldığımızda kök 5 artı kök 3 eşittir 2 çarpı x'ten dolayı 2'ler gitti. X'i buradan kök 5 artı kök 3 diye bulduk. Hemen buradaki dediğimiz ifadeyi aynen burada uygulayalım arkadaşlar. Aynısını burada uygulayalım. Kökün içinde kök 20 artı kök 8 artı kökün içinde kök 20 eksi kök 8 eşittir 2 çarpı y. Burada ben ne yapacağım? Her tarafın bence karesini alıp kareköklerden kurtulalım arkadaşlar. Bunu bir bütün olarak bir karesine alıyoruz. Birincinin karesi kök 20 artı kök 8 artı ikincinin de karesi kök 20 eksi kök 8 artı 2 çarpı karekökün içinde birinci ile ikincinin çarpımı. Kök 20 ile kök 20 çarp 20 artı kök 8 eksi kök 8 çarp eksi 8 eşittir 4y kare olmuş oldu. Buradan eksi kök 8 artı kök 8 gitti. Kök 20 kök 20 2 kök 20 artı 2 çarpı 20'den 8 çık kök 12. Bu da tamam 4y kare oldu. Buradan arkadaşlar 2 kök 5 bu da 2 kök 3. O zaman 4 kök 5 artı 4 kök 3 eşittir 4y kare gelmiş oldu. 4 parantezine aldığımızda da kök 5 artı kök 3'ün y kareye eşit olduğunu anlıyoruz. O zaman kök 5 artı kök 3 aynı zamanda x'tir. Demek ki x neye eşitmiş? Y kareye eşitmiş. Ama y'nin x cinsinden değeri diyor. Her tarafın karekökünü alırsak y de buradan kök x olur arkadaşlar.
7 ve 8. soruları aşağıda verilen açıklamaya göre cevaplandırın demiş. Mert üslü sayılarla şeklinde bir örüntü oluşuyor. Burada ne yapıyor arkadaşlar? 6 üzeri 5, 5 üzeri 4. Alttaki sayılar alttan başlıyor. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, eksi 1, eksi 2 böyle gidiyor. Üstteki sayılar da 5'ten birer birer azalarak gidiyor. Bu örüntüde baştan kaçıncı terim tanımsızdır diyor. Şimdi bakalım 6 üzeri 5, 5 üzeri 4, 4 üzeri 3, 3 üzeri 2, 2 üzeri 1, 1 üzeri 0, 0 üzeri eksi 1, eksi 1 üzeri eksi 2, eksi 2 üzeri eksi 3. Değil mi? Böyle böyle ne yapacak? Gidecek bu. Baştan kaçıncı terim tanımsızdır diyor. Dikkat edin arkadaşlar. 0 üzeri eksi 1 demek üslü ifade özelliğinden 1 bölü 0 demek. Paydadaki ifade 0 olursa ne olur? Bu tanımsız olur. Demek ki 0 üzeri eksi 1 tanımsız bir ifadedir. Bu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, baştan yedinci terim tanımsızdır diyor. Yani bu. Evet arkadaşlar son sorumuzdayız. Diyor ki burada bu örüntüyle ilgili önermelerden hangileri doğrudur? Örüntüde 7 tane doğal sayı vardır. Bu doğal sayı, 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 bu doğal sayı. Bir de bu da doğal sayı. Eksi 1 üzeri eksi 2 de 1'dir arkadaşlar. 0 üzeri eksi 1 tanımsızdı. O zaman toplam 7 tane doğal sayı vardır. Doğru birinci öncül. Örüntüde eksi 1'den küçük sayılar vardır. Eksi 2 üzeri eksi 3, eksi 1 bölü 8 demek. Eksi 2 üzeri eksi 4, 1 bölü 16 demek. Eksi 2 üzeri eksi 5, eksi 1 bölü 32 demek. Bu da 1 demektir arkadaşlar. Dikkat ederseniz eksi 1'den küçük sayı yok. Gittikçe sayılar zaten eksi 1 ile 0 aralığında oluyor ya da 0 ile 1 aralığında oluyor arkadaşlar. Eksi 1'den küçük bir sayı yok. O zaman ikinci öncül yanlış. Örüntüde tanımsız terimden sonra gelen terimlerin her biri kendinden önceki terimlerden daha çok sıfıra yakındır. Tanımsız terimden sonra gelen terimler kim? Mesela 1. Arkadaşlar dikkat ederseniz bunlardan tabii ki daha çok sıfıra yakındır. Eksi 1 bölü 8 1'den daha çok sıfıra yakındır. 1 bölü 16, 1 bölü eksi 1 bölü 8 ve 1'den daha çok sıfıra yakındır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bunu şöyle düşünebiliriz. Örneğin şurada eksi 1 var. Burada 0 var arkadaşlar. Burada da 1 var. Mesela 1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 4 değil mi? Gittikçe ne yapıyor? Küçülüyor. Yani payda büyüdükçe sayı ne yapar? Küçülür. Yani burada mesela 1 bölü 32 varsa şurada ne vardır? Eksi 1 bölü 32 vardır. Eksi 1 bölü 32 bakın sıfıra daha yakın, daha büyük olmuş oluyor. Burada 1 bölü 16 varsa o zaman şurada da eksi 1 bölü 16 vardır. Burada 1 bölü 8 varsa o zaman burada da eksi 1 bölü 8 vardır arkadaşlar. Bakarsanız mantığa 1 bölü 16'nın sıfıra olan yakınlığıyla eksi 1 bölü 8'in sıfıra olan yakınlığını görüyorsunuz tabii ki.
Şu kadar. Yani burada 3 tane birim var. Burada 2 tane birim. Kim daha yakın? Tabii ki 1 bölü 16 eksi 1 bölü 8'den daha çok sıfıra yakındır. Aynı şey yani 1 bölü 8'in 0 olan uzaklığı ile eksi 1 bölü 8'in 0 olan uzaklığı zaten aynıdır. Bu mantıkla düşünebiliriz. Üçüncü öncül de doğru olmuş oluyor arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 3 olmuş oldu. Evet, videoların altına yorum atarsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Devam edeceğiz böyle videolarımıza. Kolay gelsin. Görüşürüz.